Plastik ayakkabılı yoksul bir kadın gelir ve evinin önünü temizleyen diğerine der ki, "Çok açım, lütfen bana yiyecek bir şeyler ver." Çok iyi kalpli olan kadın ona, "Burada bekle, sana yiyecek getireceğim." Sonra bu iyi kalpli kadın ona sadece yemek değil, aynı zamanda bir çift de ayakkabı getirir. Ona der ki, "Bu ayakkabılar senin için. Şimdi şu plastik olanları çıkar." Yoksul kadın ayakkabıları görünce çok sevinir ve iyi kalpli kadına teşekkür eder. Yemeği, ayakkabıları alır ve oradan ayrılır. Sonra sevinç içinde yoksul kadın elindeki yemek ve ayakkabılarla bir parka gider. Yemeği bir kenara bırakır ve eski plastik ayakkabılarını çıkarmaya başlar. Sanki yeni ayakkabıları görmek tüm açlığını alıp götürmüş gibi. Bir tekini giydikten sonra tam ikincisini giyecekken ayakkabının içinde tuhaf bir şey hisseder. Ayakkabıyı ters çevirince yere yüklü miktarda para dökülür. Yerdeki onca parayı gören yoksul kadın yaşadığı büyük şaşkınlıkla olduğu yerde öylece dona kalır. Büyük bir aceleyle yerdeki paraları tek tek toplamaya başlar ve içinden kendi kendine bu paranın mutlaka o kadına ait olması gerektiğini, onun veya bir yakınının parayı yanlışlıkla bu ayakkabılara sakladığını düşünür. Parayı o kadına dürüst bir şekilde ve derhal geri götürmesi gerektiğine karar verir. Yoksul ve dürüst kadın parayı aceleyle toplayıp iyi kalpli kadının yanına döner. Bu sırada iyi kalpli kadının kocası ona sorar. "Eski ayakkabılarım nerede?" Kadın cevap verir. "O ayakkabıları yoksul bir kadına verdim." Bunu duyan koca çok öfkelenir. "Ne yaptın sen, akılsız kadın? O ayakkabılarda saklı çok para vardı." Endişeyle ayakkabıları ne zaman ve nerede verdiğini sorar. "Onları az önce hemen evin önünde verdim," diye cevaplar ve üzgünce oturur. Kısa süre sonra iyi kalpli kadın endişeyle evden çıkarken yoksul ve dürüst kadın da gelir. İyi yürekli kadın onu görür görmez şöyle der. "Seni dışarıda bekliyordum. Zavallı ve dürüst kadın." Dürüst kadın cevap verir. "Ben de geldim. Çünkü verdiğin ayakkabıların içinden çok para çıktı." Bunun üzerine hiç tereddüt etmeden dürüstçe tüm parayı iyi yürekli kadına iade eder. İyi yürekli kadın ona çok teşekkür edip paranın bir kısmını ödül olarak vermeyi teklif eder. Ancak fakir ve dürüst kadın bunu kabul etmeyip reddeder ve şöyle der. "Bana bu ayakkabıları ve yemeği vererek büyük merhamet ettin. Bu kadarı bana yeter." Gerçekten de doğruymuş. İyilik yap ki iyilik seni bulsun. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın.